Dostum biliyorsun ki sen gibi mi? Kime hadi gel gibi çat çat geldik be.
Well, Gordon Freeman. About time, too.
Dostum işte şarkı çıkardım bebeğim.
Now they move it and I realize it's so free.
Geldiler adamlar, geldi çat çat.
İstedi kardeşim.
Adam dedi ki Fenerli Eren geldi. Çat çat Fenerli Eren tribünü çat çat. Sadece bir renk var Fenerli Eren geldi mi çat çat. Bende de söz var. O da çat çat. Adam dedi ki Beşiktaşlı Semih geldi. Tribünleri çat çak. Goller sadece bir renk var ve var. Beşiktaş Semih geldi ve çat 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 geldi adam, havai fişek patladı, trafikler patladı. Uhu yeah, vay be, vay kardeşim. Adam geldi, Fenerli çıktı. Ben Beşiktaşlı. Woo! Ha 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 ha. Noob. Çat çut çut. Saha gibi Rafa Silva'yla fotoğraf çekindi ve güvenlik yakaladık. Come on baby. Trabzon, Fener, Galatasaray, Beşiktaş dört büyük takım. Sorun var. Trabzon küçük takım. Hadi yürü git git.
Üç büyük
Takım baby baby. Vuh vuh. Adamlar etrafını sardı hayvanlar.
Lan sakin.
Yürü git kardeşim. Kaan, Onur, sizi özledim yeah.
Ciddiyim.
Son Fener'i gelen geldi. Çat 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 Fenerli Eren tribün.
Dostum.
Sadece bir renk var. Fenerli Eren geldi, çat çat, bende söz var. O da çat çat, adam dedi ki Beşiktaşlı Semih geldi, tribünleri çat çat çak, goller sadece bir renk var var var. Beşiktaşlı Semih geldi mi çat çat ha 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 noob ha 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 noob.